İnsanlardan uzakta, kapkaranlık bir ormanın derinliklerinde tam yirmi yedi yıl boyunca tek başına yaşayan bir adam düşünün. Hiçbir suça karışmadı, kimseye en ufak bir zarar bile vermedi. Ama kendi iradesiyle medeniyetin tüm nimetlerinden ve karmaşasından tamamen kaçtı. Bu modern dünyanın en sıra dışı yalnızlık hikayelerinden biri. Her şey bin dokuz yüz doksanların başında Maine'in uçsuz bucaksız ormanlarında genç bir adamın adeta sırra kadem basmasıyla başladı. Yıllar geçti ve yakınlardaki köylüler tuhaf bir durumu fark etmeye başladılar. Geceleri evlerinden, kamplarından erzaklar, piller ve kitaplar gizemli bir şekilde kayboluyordu. Ama ortada ne bir hırsız vardı ne de bir iz. yirmi yılı aşkın bir süre boyunca kimse bu hayalet hırsızın kim olduğunu göremedi. Ta ki bir gece bir kamp alanına kurulan sensörlü kamera tuzağı onu yakalayana kadar. O adamın adı Christopher Knight'tı. Ormana ilk adımını attığında henüz yirmi yaşındaydı. Yanında ne bir telefon, ne internet, ne de bir müzik çalar vardı. Sadece mutlak sessizlik. Hayatta kalmak için bazen yaz kamplarına ve kulübelere gizlice giriyor, ihtiyacı olanı alıyor ama asla kimseye görünmüyordu. Maine'in dondurucu soğuğunda, kışın eksi otuz derecede bile basit bir çadır ve çaldığı uyku tulumlarıyla hayatta kalmayı başardı. Adeta doğanın bir parçası haline gelmişti. Tam yirmi yedi yıl sonra, yani on binden fazla geceyi yalnız geçirdikten sonra yakalandığında polislere söylediği tek cümle tüm dünyada yankı buldu. İnsanlarla konuşmayı unuttum. Bu basit ama derin cümle modern dünyadan kaçışın, yalnızlığın ve izolasyonun ne anlama geldiğinin en çarpıcı ifadesi olarak hafızalara kazındı. Psikologlar ve medya ona North Pond Hermit, yani Kuzey Göleti Keşişi adını verdi. Christopher Knight'ın hikayesi günümüzde bile yalnızlığın sınırlarını, insanın doğayla olan kopmaz bağını ve modern hayatın bize neye mal olduğunu sorgulatıyor. Belki de hepimizin içinde her şeyi geride bırakıp ormana kaçmak isteyen küçük bir taraf vardır. Ne dersiniz? Peki siz? Böylesine mutlak bir sessizlik içinde yirmi yedi yıl yaşayabilir miydiniz? Bu ilginç hikayeyi beğendiyseniz daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.